GELİYORUZ PARTİNE DAVETSİZ CANIM, KONUMA GEREK YOK GÖNÜLLERDEYİZ. YAŞANMADI BİR TANE BAHSETTİĞİNİZ, YAŞADIĞIMIZ SÜRECE OYUNA DAHİLİZ. EVET BEBEK GELDİK YİNE BİZİZ. ASLA KEYFİME VERMİYORDUM TAVİZ. DUYMADIN GALİBA ÇALIYORDU TELSİZ. ÇETEMETE DEĞİLİZ HEPİMİZ AİLEYİZ. SERSERİ SERBEST STİLİM, PASTADAN PAYIMI İSTERİM. ÇOK İSTEDİM AMA GELMEDİN, SİZ UYURKEN GECEYİ DİNLEDİM. KOVALAMAKTAN AKIYOR HEP TERİM. EMİN OL CANO HEPİNİZİ TEK YERİM. TEK SİLAHIM VAR BABA YÜREĞİM. O DA TUTUKLUK YAPAMAZ BEBEĞİM. O da tutukluk yapamaz bebeğim. Yükleniyor cano yükleniyor, kahpeler ardımda dört dönüyor. Yükseliyorum bra yükseliyorum, ufaktan da piyasa yapılıyor. Kim kimi koparıyor bilinmiyor, soteden birileri bizi kesiyor. Amcalar peşimde deliriyor, iyi seyredin baba tekrarım yok. Yükleniyor cano yükleniyor, kahpeler ardımda dört dönüyor. Yükseliyorum bra yükseliyorum, ufaktan da piyasa yapılıyor. Kim kimi koparıyor bilinmiyor, soteden birileri bizi kesiyor. Amcalar peşimde deliriyor, iyi seyredin baba tekrarım yok. Av mevsimi başlasın Kayaa, sen nasıl bir makinasın? Ver yansın dayı vur patlasın. Denk gelmesek de illa duyarsın. Sensin bu alemde harbi varsın. Daptaracıksın dikkat et canın acımasın. Al bunu torunlarına anlatırsın. İzler kalır izler kalırsın. Vurmadım dostumu durdum dimdik. Şükürler olsun mermi gibiydik. Gidenlerin üstüne mumlar diktik. Teker teker hepsine üfledik. Hakkını veremeyen adımızı verdi. Patladı mermi başlıyor parti. Harbiden iki zara yüz bin verdi. Keşke sana bir şey içirmeseydik.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı?
Hayırdırın ha Ekrem abi. İki zara yüz bin ver. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun Ekrem abi. İzimi kopartıyorsun. Anlamadım ki.
Kim kimi koparıyor, kendi payına amına koyuyor.
Yükleniyor cano yükleniyor, kahpeler ardımda dört dönüyor. Yükseliyorum bra yükseliyorum, ufaktan da piyasa yapılıyor. Kim kimi koparıyor bilinmiyor, soteden birileri bizi kesiyor. Amcalar peşimde deliriyor, iyi seyredin baba tekrarım yok.